Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber tekrardan yapamadığımız slime yapıyoruz. İnşallah bugün olacak ama çok ümitliyim çünkü bundan iki tane aldım. Diğer videoda hepsini koyuyorum, sonra katı oluyordu. Bildiğiniz üzere zaten izlemişsinizdir. Ee, bunu tamamını koyacağım. Bunun yarısını koyacağım. Katı olduğunda bunun yarısını ilave edeceğim. Vandanlar. Ee, şimdi e, boraksımızı tekrar suya karıştırıyoruz bildiğiniz üzere. Bence boraks yeter mi bu kadar? Yine yardımcı var. Yeter mi bu kadar? Koyayım. Bir tane biraz daha koyayım mı? Naray.
Opsiyon YouTube'dan.
Arkadaşlar bu iyice eridi. Bunu erittik iyicene. Şimdi tutkalımızı koyacağız. İlk başta bunun hepsini koyacağız. Of, en sevdiğim. Bunu iyice karıştır. Rengi mengi bak hepsi şu topaklaşmış ya. Ara. Ah. Bu arada kamera arkasında yine A H B başarılı. <laughs> Ah o o A'nın eliydi. Bir videoda zaten arkadan gözükmüştü. Arkadan vurdu. Şöyle kalsın, belki lazım olur. Bunun da çok az koyacağım. Bence yarısını bile koymayayım. Ana. Tamam, bu kadar yeter bundan.
Kat kat.
Amine salak mısın? Şuraya koyuyorum. Bu kadar koydum. Bence bir karıştırayım. Bir karıştırayım.
Yirmi ver.
Karıştırayım bir. Aha oldu. Biraz karıştırıyoruz. Hmm, indir beni. Aha oldu. Aa, ama tıraş köpüğü yok işte.
Bir tık daha kat.
Bunu yumuşaklığı veren tıraş köpüğü.
Bir tık daha kat.
Hmm, gönlüm.
Tıraş köpüğü demek diyor. Elimize ne geçiyorsa.
Hmm. Sizin evde tıraş köpüğü var mı? İlhi amcalarda yok.
Çok az dök bu arada. Çok dök.
Bir tane adam şey yapıyor böyle, mavi bir tane ağız çalkalayıcı var ya, onu yere döküyor böyle hepsini. Sonra sıvı boraksı birkaç damla katıyor, yoğuruyor yarım saat falan. Kocaman slime oluyor.
Ve video hiç beğenilmemiş. O video. Bunu iyice karıştırıyoruz. Gözükmüyor. Biraz üste alalım kamerayı. Babası benim. Çünkü yere döktü. İki dakikada da hiç. Arkadaşlar oluyor. <laughs> Bu sefer olacak gibi galiba. Vallahi olacak gibi bu arada. Biraz boraks lazım, evet. Arkadaşlar biraz yani yap, karıştırdık oldu gibi bu arada. Oha cidden bak bak oldu bak. Biraz boraks moraks ekledik. Amire de benim yüzümü çekmek için. Amire yüzümü gösteriyorum ben zaten. Rezil olmuyorum şu an. Ha bak bak çok az yapışıyor.
Biraz ışığı açıksın.
Çok az daha şuradaki boraksları sıvıralım. Bak bak oluyor. Aha oldu. Slime'ımız hayırlı uğurlu olsun.
Tepsiye koyar mısın?
Aha bak bak yapışmıyor. Oldu. O sırada baba bir ne oluyor? Değil. <laughs> Aha oldu. Evet arkadaşlar slime'ı yaptık. Bu seri de bu videoyla sonlandı. Başardık çünkü. Ama slime oynama videosu tabii ki de gelmez. Çünkü öyle bir video yok T R'de. Çok az daha şuradaki boraksları ver ver ver.
Sen
Şu taraftaki boraks. Aha çok gelmesin şimdi. Aha çok geldi. Neyse tutkalımız var. Ha yok tamam iyi oldu.
İsmail çok kal.
Bena da videoya çıkmak için. Bena sonra annem bana kızıyor.
Neden güzel?
Sil diyor videoyu.
Hayır, ne alaka?
Biraz daha sıvıralım.
Böyle bir kafanı geriye çek. Işıksa daha güzel değil mi? Bak bir. Bak böyle.
Tam böyle kalsın.
Olabilir.
Oh, bakalım patlatalım, çatırdatalım.
Sanki sıçmış gibi o yapıyor.
Evet çatırdamadı. <laughs> Ama durun bekleyin, uzatacağım, çatırdayacak.
Bekleme.
Oha slime yaptı. Bak şimdi. Uzaktan al. Oo, başardık. İşte bu. Sonuç başarılı. Sonunda üç bölümlük bir seri.
Kahverengi gibi bir şeyler.
Sanki yüz tane bölüm çektik. Ama sonunda slime yapmayı başardık yani. İki tutkal sağ olsun. Demek ki bir tutkal az geliyor. Ve çok karıştırdık borakslı suyu. Arkadaşlar tarifini, tarifini veriyorum. Borakslı suyu çok karıştırın. Yani çok boraks dökmeyin anlamında. Çok karıştırın. O karıştırınca oluyor.
O yüzden çok karıştırın. Ve slime'ınızı iki tutkalla yapın ve yedek bırakın mutlaka. Zaten videoda gördünüz full. Biz video dışında da çok az kattık zaten. Çok yamuk koydunuz siz kamerayı. Arkadaşlar şöyle oldu, bildiğiniz slime yaptık. Ha bak yine cıvımaya başladı.
Ben biraz sonra açacağım.
Bak şimdi bakın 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 bakın. Birden patlıyor bildiğiniz gibi. Bildiğiniz üzere şu boraksları sıvıralım. Ki katılaşmasın.
<laughs> Sıvırmak ne?
Sıvır. <laughs> Nasıl zıplıyor? O kablo gibi. Elimizi de temizleyelim ama hala bak biraz daha, çok az daha boraks lazım.
Bir şey yapıştırsan nasıl yapıştır?
Şu boraksları da sıvır. Şunları da sıvır. Arkadaşlar benim yamuk dişlerini hatırlarsınız.
Ya.
Düzeltmedi hala dişlerini.
Hayır.
Parayı bulup düzeltemedi. Benim YouTube'dan parayı bulup...
Ne öyle?
Aa, WhatsApp'tan biri bana mesaj atıyor bak. Şu an WhatsApp'tan kişi Yusuf'muş mesaj atan ve aradığı için birden video kapandı.
Bir şey mi? Ne?
Reis aradı, video kapandı. Ve bu videoyu izliyor. P U B G gir dedi ama gir, girmeyeceğim. Bu videoyu izleyince anlar gerçeği. Çünkü slime'da video çekiyorum. Slime göstereyim size böyle bildiğin slime oldu. Bir tane kapak fotoğrafı verelim. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bu videomuz bu kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.